Güneşin gücünü elde etmenin pek çok yolu vardır. Bir büyüteç veya iç bükey bir ayna gibi. İkisi de güneşi sıcak bir ışın halinde odaklayabilir. İşte bu Güneş 1'in yapımcılarına ilham veren şey. Nevada'nın Mojave çölünde bir düşük emisyonlu enerji santrali yapmak için. Nasıl çalıştığını görelim. Güneşin yılın 300 günü parladığı bir çölde, yan yana duran 200 bin ayna yüzlerce parabolik çukuru dolduruyor. Bu 14 bin eve yıl boyu güç sağlamaya yetiyor. Evet, burada güneşten bahsediyoruz. Ama hesap makinelerinizi çalıştıran pahalı hücrelerden değil. Bu boyutta o yöntem bir servet gerektirirdi. Bu normal gücünün 70 katına yoğunlaştırılan bir güneş ışını. Derinizi anında yakmaya yetecek kadar sıcak. Ama burada bu tüplerin içindeki yağ ısıtmak için odaklanıyor. Bu yağ kullanılarak su kaynatılıyor ve çıkan buhar elektrik üreten bir türbini döndürüyor. Basit, değil mi? Ama gidip bir tane inşa etmeden önce bu tür bir güneş santralinde çözülmesi gereken birkaç sorun var. 1. Evinizdeki normal aynalar yeterli ışık yansıtma gücüne kesinlikle sahip değil. 2. Aynalarınız bütün gün hareket etmeli. Güneş, daha doğrusu dünya sabit durmuyor. Son olarak, bir güneş santraliyle gece ne yaparsınız? Tamam. İlk sorun aynalar. Ev aynaları makyaj yapmak için yeterlidir. Ama bol miktarda ışığı emen ucuz bir arkalıkla boyanmışlardır. Pahalı laboratuvar aynaları üzerlerine gelen ışığın çoğunu yansıtan gümüş bir kaplamaya sahiptirler. Buradakiler bunu bir aşama daha öteye taşıyor ve gelen ışığın neredeyse %100'ünü yansıtıyorlar. Daha fazla ısıtmak için aynı zamanda eğilmeliler. Bu ışığı tam odak noktalarında duran yağ tüplerine odaklıyor.
Işığı odaklamak bir şey. İşe koşabilmekse bambaşka bir şey. Bu yüzden mühendisler yağ tüplerini ışığı daha da odaklayan bir camla kaplıyorlar. Yağ 20 kilometre tüpten geçtikten sonra suyun kaynama derecesinin 4 katına kadar ısınıyor. Bu kızarmış patates yapmakta kullanılan yağın 2 katı sıcaklık demek. Yağ ardından santralin derinliklerine pompalanıyor. Artık suyu kaynatmaya hazır. Yağ tüpleri bu su borularının ortasından geçiyor ve su yağdan ısıyı emerek buhara dönüşüyor. Ardından hemen makinenin jeneratör istasyonuna yönlendiriliyor. Bu enerji santralinin bütün elektriği normal buhar türbinleriyle üretiliyor. Buhar kanatları çeviriyor ve kanatlar elektriği yerel şebekeye veren jeneratörleri döndürüyor. Buhar türbüne güç verdikten sonra soğuyor ve basıncını kaybediyor. Hiçbir şeye güç verecek kadar yüksek basınçlı değil ama hala buhar halinde. Tekrar kullanılmadan önce soğutulması gerekiyor. Bu yüzden bir yağmur odasına yönlendiriliyor. Burada buhar bekletiliyor, yoğuşturuluyor ve tekrar sisteme dönüyor. Bu makinenin bir diğer sorunu güneşi takip etmek. Eğer aynalar normal güneş panelleri gibi sabit olurlarsa her gün sadece birkaç dakika maksimum potansiyelde çalışabilirler. Bu yüzden ayna gruplarının arasına elektrik motorları yerleştirilerek güneşi takip etmeleri sağlanıyor. Üçüncü zorlukta sıra. Güneş battıktan sonra ne olacak? Güneş yoksa enerji de yok. Isıyı tutan erimiş tuzla dolu ısı koruma tankları planlanıyor. Ama hala plan aşamasındalar. Bu yüzden geceleri Güneş 1 bu doğal gaz yakıcıyı kullanarak türbinleri çevirmeye devam ediyor. Şanslarına elektrik talebi gündüzleri tavan yapıyor. Bu da makinenin en yüksek performans sunduğu zaman. Hem de ne performans. Sıfır karbon salımıyla neredeyse 60 megawatt güç. Bu 20 bin arabaya eşdeğer karbondioksitin atmosfere salınmasının engellenmesi demek. Güneş bir, güneşin enerjisini yakalayan küçük bir iz bırakan büyük bir makine. Bu bir sihir değil ama aynalarla yapılıyor. Duman olmasa da.